Evet, başlayabilirsin.
Öncelikle herkese merhaba. Şimdi basit olan ama birçok oyuncunun yapmayı bilmediği bir şeyi göstereceğim. O da raid okumak. Erdal'la üzerine konuşa konuşa ilerleyeceğiz. Ben Kerem bu arada. Şimdi normalde hepimiz raid yapıyoruz yani birçoğumuz. Pug'da olsa, işte Mythic'te olsa, Heroic'te olsa, normalde olsa. Bunları öncelikle bir kaydedebildiğimizi bilin.
Welcome! I have so been looking forward to your arrival.
Warcraft Logs'un bir programı var. Bu programı download client diyerek burada indirebiliyorsunuz. İndirdikten sonra
Son cümleyi bir tekrarlasana, arada şey geldi.
şöyle söyleyeyim. Warcraft Log sitesinden fight'ları, yani yaptığın savaşları analiz edebiliyorsunuz. Bunun için bu fight'ları log olarak yükleyebiliyorsunuz. Log olarak yüklemek ne demek? Fight'ın içinde bulunan verileri buraya atmak demek. Buradan download client seçeneği seçtikten sonra gelip burada şeyi indirebilirsiniz. Windows, Mac ya da Linux için programı indirebilir. Daha sonra ister oyun içi versiyonunu kullanın, isterseniz oyun dışı versiyonunda da logları yükleyebilirsiniz. Diyelim ki log yüklediniz. Herhangi bir guild'i açacağım şimdi. İyi yapmış gerçekten bu fight'ı. Sonra bir de kötü yapmış bir guild açacağım daha. Bakacağız onun üzerine. Mesela Narsen Team 8 Eranok'taki en iyi execution'ı yapmış. En iyi execution'ı yapmak ne demek? En az try'da bu işi götürmek demek loglarda. Çok az try'da yapmışlar. Kaç try'da gözüküyor. Zaten kimse ölmeden bitirmişler fight, o ayrı mesele de. İşte 142K damage take'lemişler. 3.12 dakikada bunu yapmışlar. Hemen bakalım açıp. Şimdi öncelikle bu üstte gördüğünüz sizin şuraya tıkladığımda açılan bu fight, yani bu logun tutulduğu süre boyunca yapılan işler ne yapmışlar? Eronok kesmişler, Teros kesmişler, Senart kesmişler, Kurok kesmişler, hepsini kesmişler. Senart'ta hatta 4 kere wipe yemişler Mythic'e geçip daha sonra onu da görebiliyoruz. Örneğin Eranok fight'larına bakalım. 2 dakikada kesmişler Eranok fight'ını. Şimdi burada bu ekrana geldiğinizde bu ekrana tıklayarak geldim, işte Eranok fight'ını seçtim. Damage'dan otomatik açıldı. Burada yaptıkları damage'ların kümülatif toplamı var. Mesela açılışta işte 2 milyonla başlayıp daha sonra yükselmişler, sonra düşmüşler, yükselmişler, düşmüşler. Burası ne anlam ifade ediyor? Burası büyük ihtimalle faz geçişlerini okumanızı sağlar. Bu peak ettiği noktalar genelde daha rahat DPS yapılan noktalardır. Bu düşüş noktaları ya intermission denilen ara bir fazdır ya da bir görev yüklenmiştir raid'in çoğunluğu, o yapılıyordur ya da boss'un damage yediği an düşmüştür. Bu peakler genelde çıkan add'lerden dolayı olabilir, cleave fight'lerden dolayı olabilir. CD'ler buraya saklanmış ondan olabilir. Bu genel olarak raid'in hani damage düzenini okuyabileceğiniz bir kısım sadece. Yani genel olarak insanlar işte ya bu yapan insanlar 0.20 ile 0.30 arası bir peak yaşamışlar. Ondan sonra düşerek hep bir damage sağlamaya başarmışlar. Daha önemli kısma geliyor. Yani bunu daha çok raid liderleri ilgilendiren bir kısım bu. Sizi çok ilgilendiren bir kısım değil. Buranın bir kullanım bir şekli daha var. Onu da göstereceğim biraz sonra.
Şimdi geldim aşağıya. Burada bir parse göreceksiniz. Bu parse zaten üzerine geldiğinizde yazar. %98 Shadow Priest'lerde. Toplam 1170 tane parse vardı. Yani 1700, 1170 kişi log tutmuş Shadow Priest olarak. Bu adam %98 yapmış damage potansiyeli olarak bu fight'ta Shadow Priest'lere göre. Ne kadar tekabül etmiş bu işte? 299K DPS çıkarmış Heroic'te. Burada bir Active Time yazısı göreceksiniz. Bu önemli bir şey. Bunu da söyleyeceğim ne olduğunu. Item level'a göre de göreceksiniz. Bakın hemen kendi üzerine yazıyor. 488-490 arası Shadow Priest'lerde 389 tane log kaydedilmiş. Bunlarda da yine %98 potansiyeli ulaşmış. Bakın Mage'de mesela farklılık var. Bunun birçok sebebi olabilir. Mesela 760 Fire Mage yapmışken, log tutmuşken bu item level'larında daha az mage var. Büyük ihtimalle o aralıktaki mage'ler bir tık bu oyuncudan daha iyi oynamış o süre boyunca. O yüzden daha çok DPS yapmış ya da fight'ları daha kısa sürmüş ya da daha farklı şekilde bir şeyleri deal etmiş olabilir. Ondan dolayı düşük de çıkabilir. Bizim burada önemsediğimiz iki parça var. Şimdi öncelikle guild içindeyken bir oyuncunun iyi olup olmadığınızı anlayacağınız ilk şey item level parseleri ve active time'lardır. Active time nedir? Boss'a vurmaktır aslında. Yani bu adam bütün boss fight'ı boyunca %100 olarak kabul edilen süre boyunca %98 32'sinde vurmuş. Aslında bu çok yüksek bir sayı değil. Zaten bu heroic yapan bir guild olduğu için bir eco ya da bir başka A tier ya da S tier bir guild'de oyuncusu olmadığı için bu active time çok kabul edilebilir bu active time. Ama normalde şu active time'ları görürsünüz daha da iyi guild'lerde. 99'un üzerindedirler. Çünkü planlıdır fight'ları. Hiç damage kaçırdıkları ara yoktur. Bu damage kaçırmak şu demek değil. Bu adam 99.67 seviyesinde çok iyi bir rotasyon döndü. Aktı da koptu da değil. Damage yaptı demek. Yani bu hatırlarsınız eskiden Wand vardı. Wand damage'ı da olabilir. Adam hep vurmaya çalışmış demek bu. Aktif time'lar düştükçe boss'a toplam vurulan damage düşer. Şimdi buranın bir kullanım alanı var daha demiştim. Hemen kullanayım size. Tarayacağım bir aralığı. Bakın bu aralığı taradım. Mesela başlangıç açılış aralığı bu. Açılış aralığında en iyi başlayan Demon Hunter olmuş. Bu tip intervallerde de aralıklarda da kimin ne kadar damage vurduğunu görebilirsiniz. Geriye dönüyorum. Bu interval almak demek. Yani bunu data kullanan insanlar bilir. Belli aralıklardaki veriye bakmak için kullanılır bu. Sonra bu tarafta daha görmeniz gereken ya da bilmeniz gereken şimdilik bir şey yok. Hemen damage taken'a gelelim. Kimse ölmediği için aslında çok anlamı olan bir yer değil ama bu damage taken'ı şöyle kullanabilirsiniz. Bakın neden yemiş? Bu all sources nereden yemiş? All abilities hangi güçlerden de skill'lerden bu damage yemiş? Şimdi bazı mekaniklerden kaçmanız gerekiyor ya. Burada mesela kaçmanız gereken sallıyorum Pulsing Flames olsun. Bu Pulsing Flames'e gelip baktığınızda eğer burada çok damage yiyen oyuncu varsa o oyuncu o mekaniği tam olarak yapmayı bilmiyordur. Ondan dolayı çok iyi olma ihtimali şiddetle muhtemel. Bu daha çok kendinizden ziyade yine raid liderlerin kullandığı, biz neden wipe yedik, nerede hata yaptığı bakılan bir taraf aslında damage taken. Healing'in bakması birazcık daha kolay. <clears throat> Genel olarak yani bu parse ya da item level'dan ziyade amount'a göre dizip daha sonra da item level'a göre kendinizin nerede olduğuna bakabilirsiniz. Yani healing'in çok logunu okumak kolay bir şey değil çünkü raid'in her fight'ta uyguladığı biçim ve yediği skill'ler farklı olduğu için çok da yüksek healing parseleri çıkarmak her zaman kolay olmuyor overhealing yapmıyorsanız. Genellikle Druid'ler overhealing'i daha çok yapıyor diğer klaslara göre, bir de Discipline Priest'ler. O yüzden bu taraftan çok bir anlam yüklemeye çalışmayın. Şunu yapabilirsiniz sadece. Mesela bu aradaki farkı neden olmuş? Büyük ihtimalle bunlar daha agresif oynamışlar fight'ı. Daha az, az damage yedikleri için diğer guild'lere göre. Zaten en az damage yiyen guild'lerden biriydi bunlar. Şimdi asıl ve en önemlisi şu. Replay abi. Ben ne yaptım? Biz bu öbür taraftan her şeye bakabiliriz. Daha fazla şeye de bakabiliriz ama biz genel olarak raid fight'ın nasıl gittiğine buradan bakıyoruz aslında. Bu raid fight'ını bildiğiniz hali işte. Eranog ortada pull verilmiş. Biraz yaklaşayım. İşte bir düzen kurulmuş bu şekilde. Bu düzende fight başlamış. Bir iki kat hızlı oynatacağım. Burada dikkatinizi çekiyorsa genellikle range oyuncular çok fazla hareket etmiyorlar. Daha çok melee klasları hareketli oynuyor. Buradan her şeyi takip ediyor. Molten Spike'lar çıkmış. İşte Add gelmiş. Add'i cleave'lemişler. İşte Fire Mage burada tek kal. Mesela burada Fire Mage ölseydi out of range olduğu için log'dan bunu görebilecektiniz aslında. Çünkü diyecektiniz ki hani pozisyonel bir hata var. Bütün raid bu tarafa doğru kayıyorken sen neden buradasın diyebilecektiniz. Bu daha çok dediğim gibi fight'ın hızlı okumasını sağlayan bir kısım. Aynı zamanda hani raid'de biz abi ne yaptık şimdi? Şöyle bir avantajı da var. Mesela Fire Mage'i ben tamamen bakarsam cast ettiği skill sıralamasını da görebileceğim. İşte Scorch atıyor, Fireball attı, Blink attı, Scorch attı, Scorch attı, Fireball attı, Pyroblast attı falan diye görüyorum hepsini şu an ne attığını. Buradan da fight'ın geneline bakabilirsiniz. Şimdi kötü bir guild'e gideceğim dediğimi daha rahat anlayacak. Mesela nereden bakalım buna? Şöyle bakalım. Kesenlerden yine daha sonlara doğru. Mesela Eranog kesenlerde daha death'li olan var mı? İki death olan var mesela bir tane HTF diye bir guild. Hemen hızlıca ona bakalım. Kim neden ölmüş ona bakalım. Öncelikle zaten item level parselerinde 3 tane %100 çıkarmışlar. Zaten ilk eldeki bu guild. Bu guild de kötü değil doğal olarak. Bu çok ciddi anlamda bu yani fight'ta inanılmaz şov yaptıklarını gösteriyor. Tabii bu Druid Healer Druid olduğu için çok da dikkate alınmaması lazım bunun. Ama diğer ikisi çok ciddi bir damage çıkarmış. Şimdi gelelim kim neden ölmüş? Deaths yani ölüm tablosu. Buraya geldiğiniz zaman ölümün kaçıncı dakika aralığında olduğunu, neden olduğunu, hangi skill'lerden olduğunu ve ne kadar sürede öldüğünü görebilirsiniz. Aslında çok kısa bir zamanda ölmüşler. Büyük ihtimalle dodge'lamaları gereken bir şey dodge'lamadıkları için ölüyorlar. Başka hızlı anlatıyorum şu anda. Bunun da sebebi şu: çok in-depth log bakmaktan ziyade kendinize nasıl bakacağınız önemli. Şöyle bakacaksınız kendinize de. Mesela ben şu an bir buradan çıkacağım. Şöyle bir şeye bakacağım. Ben mage oynuyorum ve şeyi görmek istiyorum.
Yani iyi bir mage burada nasıl bir DPS çıkarıyor görmek istiyorum. Hemen şey yaptım. Gittim All Star DPS'e girdim. Vault of Incarnates'ta Jonk diye bir adam buldum, mage. Eğer kendi karakterimi burada göremeseydim hemen oradaki tuşa basıp böyle bütün ekranı açacaktım ve karaktere bakacaktım.
Confess your sins, lest they consume you.
Ben mesela Fire Mage oynamak istiyorum. Bu adam şu an en iyi logları çıkaran Fire Mage şu ana kadarki bölümde. Senart'ta da zaten %100 yapmış. Ben yanılmıyorsam Heroic baktım. Bu Mythic mi? Bakalım. Evet, Mythic'e baktım. Bu Heroic'te adam dünyanın en iyilerinden birini çıkarmış. Teros'ta %99 yapmış ve ben Teros Fight'ına hazırlanıyorum. Ya da yine Eranog olsun. Eranog Fight'ına hazırlanıyorum ben. %85 gayet zaten yeterli. Öncelikle burada talent ve kullandığı trinket'ları görebilirsiniz. Bu iki trinket zaten, bu Fyrakk trinket'ı, bu nerenin trinket'ıydı Erdal?
Şeydeki sanırım o ya Alev.
Ya bu da atılan use trinket'ı.
Belamet mi? Belamat mı? Öyle bir ismi var ya o.
<clears throat> Ya buradan adamların sonra yaptığı loga girdim. Sonra adamın Jonk'tu adı. Abi daha iyi yapan bir Fire Mage çıktı karşıma hatta. Hatta ona da bakabilirim. Snowy'ye tıkladım. Burada bu adamın damage'ın nereden çıkardığı, nasıl damage vurduğu, neyle damage vurduğuna ilgili her şeyi görüyorum.
Valerreros evet.
Total damage'ları bunda olmuş. En çok casting'i Pyroblast'te, daha sonra Fireblast'te, daha sonra Fireball'da, daha sonra Scorch'ta. Şimdi ben bunu kıyaslarken şöyle bir şey yapmam lazım. Bu adam bu damage'ı 2 dakikada çıkarmış. Ve bu Eranog Fight özelinde hani çok böyle bir intermission ya da işte hayvan gibi damage vurulamayacak bir an olmadığı için aslında ilk 2 dakikayı baz alabilirim. Ne yapacağım? Gideceğim, kendi ilk 2 dakikamı çıkaracağım ve bununla kıyaslayacağım. Öncelikle ben bu adamdan daha az cast yapabilirsiniz bu arada. Ona takılmayın yani. Şu hit'e ya da cast'e takılmayın. Çünkü bu haste ile alakalı olabilir. Bu adamı mimicleyeceksiniz. Yani %100 kopyalayacaksınız. Haste'inizin yakın olması gerekiyor. Değilse haste'iniz, casting time'larınız yani casting sayınız değişir ama mesela şu 68 gider 15 olmaz şurada. Buradan adamın casting sadece cycle'ını görebilirsiniz. Yani bu adam, ben şunu biliyorum artık. Bu adam hard cast Pyroblast oynuyor. Çünkü 68 kere Pyroblast atabilmesi için hard cast atıyor olması lazım. Yani oturup sadece bunu proc'larla 68 kere atması çok muhtemel gözükmüyor. Çünkü arada boşluk kalır. Mage oynayan bir hani Fireball da atmış ama Pyroblast hard cast edilmiş bir yerlerde. Şimdi bunu daha in-depth nasıl okuyabiliriz? Daha in-depth şöyle okuyabiliriz bunu. Mesela ben neye bakmak istiyorum? Ben bir Fireball cast'ine bakmak istiyorum. Bakın, Fireball'u seçtiğim anda adam hangi aralıklarda cast etmiş görebiliyorum. Bu aralıkta mesela 20 saniyelik bir boşluğu var. Bu aralıkta Fireball'ları cast etmiş. İşte ilk Fireball'la başlamış büyük ihtimalle buraya. İşte daha sonra Pyroblast'ını cast etmiş gibi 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 bakabiliriz. Fire Mage çok iyi örnek değil çünkü Pyroblast'lerle biraz tempolu oynanıyor. O yüzden burası biraz daha kaotik gözüküyor ama buradan skill'lerinize bakarak bu adamın skill rotasyonu ne olduğunu da anlayabilirsiniz. Hatta burayı da çekip yine daha küçük bir açılış alanına indirebilirim. Mesela ilk 15 saniye aslında bir açılış alanı. İlk 15 saniyede işte Solar Maelstrom'unu atmış. Hatta şöyle daha da yakından bakarsak Pyroblast Hardcast başlamış.
Sonrasında Solar Maelstrom atmış. Sonrasında bu Tindras, bu pasif olan skill'di galiba, bir şeydi, bu üzerimizde duran pasif skill'in adıydı. İşte daha sonra Fireball atmış. Sonra Fireball'dan gelen proc'la Pyroblast atılmış. Daha sonra Pyroblast atılmış tekrar. Sonra Fireblast atılmış, Pyroblast atılmış, Fireblast atılmış, Pyroblast atılmış. Sonra Augur of Primary Flame patlatılmış Firan Trinket'ı. Böyle böyle adamın bütün rotasyonunun başlangıç rotasyonu ne olduğunu da görebilirim aslında. Tankı söylemedim. Tankta da önemli olan kısım şu genelde. Mitigation denilen bir şey var tanklarda. Damage mitigation'a baktığımız bizim bu adam ne kadar damage'dan kurtulmuş aslında. Onu da damage taken'ın altında mitigated'dan bakabilirsiniz. Mesela DK'ları bakalım, açalım. Şöyle yapalım hatta, bir dakika, şunu sıfırlayayım bir daha. Çünkü arada bir phase aralığı aldım. O phase aralığından çekeyim. Yine Melee Mechanics diye bir guild'e gideyim hızlı. Ya da bir dakika, neredeydi benim şeyim? Narsent Dream 8'e gidelim. Böyle de gitmeyelim. Ne yapalım? Blood'dan gidelim. Adam bulalım bir tane. Flow diye bir adama girelim yine işte. Eliden US'de. İşte Eranog Mythic Fight'ını açayım. Buradan loglarına gireyim tekrar. Daha sonra Damage Taken'larına gireyim. Damage Taken'larında Mitigated diye bir şey göreceksiniz. Tanklarda da genelde bu mitigate edilen damage'lar önemli. Ne kadar yüksek mitigation o kadar az damage demek aslında. Her tankın mitigation time aynı değil ama. Yani bir DK ile bir DK'yı kıyaslamanız gerekiyor. Bunu bulmak için de dediğim gibi ana sayfadan log birincilerine odaklanırsanız daha sağlıklı olur. Yani ben mesela burada Jog'a odaklanmak aslında çok kısaca göstermek için yaptığım bir şey. Aslında daha farklı metotları da var bunun.
Welcome!
Bunların filtresine girip buradan da bulmaya çalışabilirim adamı.
I have so been looking forward to your arrival.
Buradan filtreleyebilirim mesela mage'leri. İşte hatta arcane mage'lere göre bakabilirim. İşte en iyi arcane kim, buna göre de gidip daha sonra kendimi de kıyaslayayım. Talent tree'lerini de buradan görebilirim. Kullandığı trinket'ları da görebilirim. İşte bu üç kere buff almış Power Infusion, bunları bile görebiliyorum aslında. Yani <clears throat> şimdi bu log okumanın ana prensibi aşağı yukarı böyle. Çok düz anlattım aslında, biliyorum. Ama zaten log okumanın çok detayına inmenize gerek yok. Dediğim gibi tek bakmanız gereken şey bir, kendinizi kıyaslamanız diğer daha sizden daha iyi yapanlarla. İki, fight'ta ne olduğunu anlamak istiyorsunuz. Yediğiniz damage'lara bakmak, ölüm sebebinizi anlamak istiyorsunuz. Üç, replay'den guild olarak birlikte biz nasıl hareket etmişiz, bu hareketi nasıl düzeltebiliriz izlemeniz. Aslında bu kadar Erdal. Benim hani logla ilgili anlatabileceğim. Detay inmek birazcık daha soru sormakla alakalı. İşte mesela şu bir soru. Ben Power Infusion tam ne anda almışım? Buna gidip bakmak lazım. Ben guild mesela sen raid'de diyorsun ki şunu hatalı yaptınız. Hemen bakıyoruz kim hatalı yapmış. Sallıyorum bir skill, bunu hatalı yapmışsın. Hop replay'e giriyoruz. Replay'den izliyoruz. Yani logun geri kalanı biraz soru sormakla alakalı. Benim genelde sorum DPS'ken nasıl daha fazla DPS çıkarıp nasıl daha sağlıklı mekanik yapabilirim gibi şeyler olduğu için bundan daha detaylı bir şey ne anlatabilirim bilmiyorum şu an. Aklıma gelenler bunlar ama özet olarak. Zaten çok basit ama açıklayıcı olur birçok oyuncu için bu.
Yani guild raidlerinde yapılan hataları, oradaki sorunları çözmek için daha fazla kullanacağız gibi biz kişisel olarak değil de grup olarak düşünürsen.
Tabii tekil olaraktan ziyade şöyle abi zaten. Tekil olarak sadece burada yapabileceğin şey şu. Daha iyi bir oyuncuya bakıp kendini kıyaslayıp rotasyonda hata var mı? Talent tree'ler bu fight'ta neye daha uygun? Bir de işte base stat olarak bu adam burada ne kullanmışa bakabilirsin ama yine dediğim gibi çok ciddi problem yaşayabilirsin bakışlardan çünkü orada şeyi çok detaylı bakman lazım. Bu adamın ırkı ne abi bir kere? Mesela troll ise senden daha fazla casting yapması çok doğal. Yani ben %80 haste'e çıkıyorum troll olduğum için. İşte daha çok crit vurmuş olabilir. Bunun sebebi işte Night Elf olmasından kaynaklı ve gece oynamasından kaynaklı oluyor olabilir gibi gibi. Bu daha çok guild raidleri için kullanılan bir şey. Yani bireysel loglardan daha çok yani şov amaçlı bireysel loglar birazcık. Bir de işte Eko'ya girmek istiyorsanız yani ben kendi yakın çevremden biliyorum. Eko'da Protreh diye bir arkadaşımız oynadı bizim. Bundan önce de Metod'da oynamıştı. Yani girerken onlar bakıyor tabii loglara hani ama bunlar gerçekten Mythic 9 bölü 9 temizleyen guildler. Sizin ne yaptığınıza bakıyorlar daha önce. O yüzden bu logların tutulması birazcık o amacı da var. Ama aynı zamanda çok öğretici bir. Yani sen çok kullanacaksın bunu zaten. Tahmin ediyorum ki Raid'de yapılan hatalar videosu gibi bir şey de yaparsın belki bu loglardan çok gözüne çarpan şeyler olursa. Bilmiyorum ya, bu birazcık daha senin kullanacağın bir tool.
Bizimkileri ifşa etmem de başka bir şey üstünden belki olur. Yani şey olarak yarı pak falan yaparsak öyle bir durumda ya şey yaparım. Log alırız. O loglar üstünden bir şeyler yaparız. Bakın şurası böyle, bu olmamalı falan filan. Hani bu log okumanın ikinci versiyonu gibi.